Ay. Arkadaşlar acayip bir hava var. Yani şöyle söyleyeyim size. Kar yağıyor. Hava böyle bozuk. Yani sulu kar yağıyordu. Normal kara çevirdi. Şimdi ben buradan ekmek falan aldım. Çocuğu telefon ettim. Bir şeye ihtiyacı var mı diye. Bu ihtiyacını da aldım. Şimdi arkadaşlar eve doğru gidiyoruz. İki ekmek alacaktım. Dört ekmek aldım arkadaşlar. Tava ekmeği. Yeniyor çünkü ben de yerim bunu. Çocuklar tost yapar bundan. Şimdi arkadaşlar kar yağışı başladı. Nisan'da Samsun'da. An itibariyle bunu da gösteriyoruz size. Evet görüyorsunuz. Anlatmaya gerek yok. Şimdi eve doğru gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu havada polis dışarıda olmaz. Olsa da randıman vermez. Şimdi biz de ağır ağır eve gidiyoruz. Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Kar yağışını lapa lapa kar yağıyor. Samsun'da an itibariyle bunu da size gösteriyoruz. Arkadaşlar çarşamba gittim hastaneye. Ee, teyzemin durumunu öğrendim. Çocuklar oradaydı, oğulları. Onlarla görüştük. Hasbihal ettik, sohbet ettik. Teyzemin durumu kritik. Onu da söyleyelim. Şu anda çarşambadan geliyoruz. Şimdi yapacağımız da bir şey yok. Telefonlaştık. Dedim kardeşim yapacağım bir şey var mı? Yok. Ben de çıktım geldim eve. Allah acil şifalar versin diyoruz. Herkes de böyle bilsin diyoruz. Şimdi arkadaşlar buradan beri şöyle karşıya geçelim. Şimdi arkadaşlar gidelim eve doğru. Arkadaşlar eve gidiyoruz. Sağ salim geldik elhamdülillah Samsun'da evimize. Çarşambadan bayağı da yol geldik arkadaşlar. Ayrı ayrı video yaptık bunları da. Bu da kısa olacak ama olsun. Evimize geldik. Markete alışverişimizi yaptık. Alacağımızı aldık. Eve doğru gidiyoruz. Evet görüyorsunuz arkadaşlar. An itibariyle on bir Nisan iki bin yirmi beş günlerden Cuma ve Samsun'da kar yağışını görüyorsunuz. Evet arkadaşlar Samsun'da kar yağışı başladı. Meteoroloji bizi uyarmıştı. Ben meteoroloji de hayranım şimdi. Hakkını yemeyeyim. Adamlar tutturuyorlar abi. Bakın kar yağışını da görüyorsunuz. Evet arkadaşlar ben şimdi size veda ediyorum. Bir başka yayında görüşmek dileğiyle. Evet arkadaşlar bugün Cuma millet Cuma'dan çıkıyor. Herkes kalabalık. Burada kalabalıktı. Evet arkadaşlar görüyorsunuz.
Evet arkadaşlar, siteye giriyoruz. Evet arkadaşlar, size veda ediyoruz. Hoşçakalın diyoruz. Allah'a ısmarladık diyoruz. Başka yerde görüşmek dileğiyle. Dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.